Kıymetli veliler ve öğrenciler, özellikle ana sınıfı bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda E B A'da tanımlanmış olan harici canlı derslere girmek için telefonunuza ya da bilgisayarınıza Zoom uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. Sadece yüklemeniz yeterli. Bunun için telefonlarda Play Store'a girip arama bölümüne Zoom yazdığımızda ilk geç gelen program, özellikle şurada Zoom Us yazması önemli. Zoom'un resmi sitesinden sağlanan program. İlk programa yükle diye yeşil düğmeye bastığımızda Zoom programı telefonumuza yüklenmeye başlayacaktır. Programın yüklenmesi tamamlandı. Aç dememize bile gerek yok. Zoom'u sadece yüklüyoruz. Daha sonra buradan Play Store'dan çıkış yapabiliriz. Telefonumuza Zoom programının yüklü olduğunu görmemiz yeterli. Geriye kalan tüm işlemleri E B A üzerinden halledeceğiz. Eğer cep telefonu ya da tablet değil de bilgisayar kullanıyorsanız internet tarayıcınızdan şurada gördüğümüz zoom nokta us web sitesine girdiğimizde sağ üst tarafta şu kısım Resources denilen bir menü var. Bunu bilgisayarlar için söylüyorum. Burayı açtığınızda ilk sırada Download Zoom Client var. Bu seçeneği tıklıyoruz. Ee, Burada şu an telefonda bağlandığım için görünmüyor ama Download Zoom for Windows gibi bir seçenek göreceksiniz. Buna tıklayıp Zoom yükleme dosyasını bilgisayarınıza indirdiğinizde yükleme dosyasını çalıştırıp sürekli ileri seçeneğine tıklayarak Zoom'u bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Ee, sadece cep telefonu ya da tablet kullananların bu işlemi yapmasına gerek yok.